Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba. Mert Celal ve Doruk. Bir de Kerim.
Bir de açma.
Bir de Aysima. Aysima nerede acaba? Arkadaşlar Aysima nerede? Aysima sen ne yapıyorsun orada? Aysima oturmuş herkesten uzak manzarayı izliyor. En güzelini Aysima yapıyor. Arkadaşlar size manzarayı gösterebilirim. Şöyle Aysima'nın gözünden manzara. Evet arkadaşlar şu an Aysima'nın oturduğu yerdeyiz. Şuraya bakar mısınız? Aysima'nın gözünden manzaralar. Mert Celal de orada. Uzaktan kumandalı arabasıyla oyun oynuyor. Daha doğrusu Kerim'in oyuncağı. Değil mi Kerim? Yalnız onun tekeri şey olmuş da onu tamir edeceğiz.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Onu
E tamam, tekerleği yok.
işte tekerleğini ayarlayacağız.
Yok.
Tekerini nereye attınız siz?
Bilmiyorum. Doruk önce bana vermişti. Ben yere koymuştum. E tamam. Nereye koydum bilmiyorum.
Hmm.
Ya da odaya ya da ya da odaya ya da üniteye falan koydum.
Aysima. Hmm. Şimdi ayarlarız biz, tamam mı? Efendim Aysima, efendim güzel kızım. Arkadaşlar bu Aysima Kerim'in kardeşi. Ama üstünüz başınız ne halde, sabahtan beri toprakta oyun oynuyorlar.
Hayır, tek yemek kardeşi değil. Hayır, ikimizin kardeşidir.
Ha, ikimizin kardeşi, evet. Doruk da kardeşi gibi sevdiği için ikimizin kardeşi diyor, evet.
Evet.
Mert Celal, çok mu sevdin? Arkadaşlar bakar mısınız? Dönüyor. Çevir bakayım Mert Celal.
Macera çevir.
Anneciğim oyna. Aa, geliyor bana geliyor.
Allah Allah.
Anneciğim senin terliklerin nerede? Eyvah eyvah. Mert Celal terliklerin. Anneciğim oralara basma bak. Geç şurada oyna bakayım, arkadaşların görsün. Arkadaşlarına göster. Evet arkadaşlar Mert Celal çok sevdi bu oyuncağı. Mert Celal sana da alalım mı böyle bir oyuncak? Ama onun tekeri yok. Üç tekerlekli gidiyor, farkında mısın? Oo çok iyi. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocukların sesinden bir şey anlayamıyorum. Ne yapıyorsunuz? Evet uzaktan kumandalı araba. Gidiyor orada orada. Koş yakala onu, koş. Mert Celal koş yakala hadi. Üstüne başına bak. Allah'ım ne hale geldi benim çocuğum. Mert Celal bana bak. Arkadaşlarına hoşça kal diyeceğim mi? Kerim. Buraya gelecek mi teyzem? Halacığım buraya gelecek mi? Teyzem, halam. Her şey diyorum. Mert Celal arkadaşlarınıza hoşça kal diyecek misiniz? Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Doruk.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz. Oyun derdinde. <laughs> Ay Sima sen ne yapıyorsun?